Bu bölüm saç sağlığını artırmanın 8 mucizevi yolu üzerine hazırlanmış detaylı bir inceleme sunar. Araştırmalar saç sağlığının hem içsel faktörlere, beslenme, stres hem de dışsal bakım uygulamalarına, ürün seçimi, yıkama alışkanlıkları bağlı olduğunu göstermektedir. Beslenme ve hidrasyonun önemi. Saç sağlığı, vücudun genel sağlık durumuyla yakından ilişkilidir. Araştırmalar, protein, vitaminler, özellikle A, C, D, E ve B vitaminleri gibi biotin ve minerallerin demir, çinko, selenyum, saç büyümesi ve gücü için kritik olduğunu göstermektedir. Omega-3 yağ asitleri de kafa derisinin sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Önerilen gıdalar arasında somon, ceviz, badem, yapraklı yeşillikler, yumurta ve süt ürünleri yer alır. Hidrasyon da aynı derecede önemlidir. Günde 6 ile 8 bardak su içmek saçların nemli ve esnek kalmasını sağlar. Aşırı diyetlerden kaçınmak da önemlidir. Hızlı kilo verme hedefleyen moda diyetler, çinko, biotin veya protein eksikliğine yol açarak kırılgan saçlara ve dökülmeye neden olabilir. Stres yönetimi ve psikolojik faktörler. Stres saç sağlığını olumsuz etkileyebilir ve zayıf saçlara yol açabilir. Saç sağlığı ile ilgili bir makalede stresin saç dökülmesi ve güç kaybına neden olabileceği belirtilmiş, yoga ve meditasyon gibi yöntemlerle stresin azaltılmasının önerilmiştir. Bu hem genel sağlık hem de saç parlaklığı için faydalı görülmektedir. Saç bakım ürünleri ve uygun seçim. Saç tipine uygun ürünlerin seçimi saç sağlığını korumanın temel taşlarından biridir. İnce saçlar için silikon içeren ürünler, örneğin dimetikon veya siklometikon, hasar görmüş saçlar için protein içeren bakım kremleri önerilmektedir. Ayrıca kimyasal işlem görmüş saçlar için pH dengeli şampuanlar statik elektriği azaltmada etkili olabilir. Yıkama alışkanlıkları. Saçların ılık suyla yıkanması doğal sebumun korunması açısından önemlidir. Sıcak su, koruyucu yağların akmasına neden olabilir ve donuk saçlara yol açabilir. Isı ve kimyasal hasarın azaltılması. Isı kaynaklı aletlerin saç kurutma makinesi, maşa, düzleştirici kullanımı saçlara zarar verebilir. Kimyasal işlemler, boyama, röfle de sınırlı tutulmalı, özellikle gri saçlar için daha nazik kimyasallar tercih edilmelidir. Düzenli saç maskesi ve bakım. Haftada bir kez saç maskesi uygulamak saçların nemlenmesini ve güçlenmesini sağlar. Avokado, aloe vera, shea yağı, Hindistan cevizi yağı ve argan yağı gibi doğal içeriklerin saç maskelerinde kullanılması önerilmiştir. Bu özellikle kuru ve yıpranmış saçlar için faydalıdır. Düzenli saç kesimi ve split uçların önlenmesi.
Düzenli saç kesimi split uçların oluşmasını önler ve saçların sağlıklı uzamasını destekler. İla 8 haftada bir saç kestirmenin önemini vurgulamaktadır. Bu, saçların kırılmasını azaltır ve genel görünümünü iyileştirir. Çevresel faktörler ve ek ipuçları. Saçların güneşten korunması, şapka veya SPF spreylerle ve yüzme öncesi durulama, klor hasarını azaltmak için gibi çevresel faktörler de önemlidir. Ayrıca ani saç dökülmesi veya kırılma gibi belirtiler sağlık sorunlarına işaret edebilir. Bu durumda dermatoloğa danışmak faydalı olabilir.